Oğlum ya.
Ne oldu anne?
Var.
Okul mu vardı?
Evet.
Of ya, tatil ne ara bitmiş. Anne dur, beni bekle.
Gel gel.
Anne ben üstümü giyeceğim, dur.
Okul formanı giy.
Doğru. Hemen şöyle üstümü giyeyim. Üstlerimi giydim, hemen okula gideyim.
Hadi oğlum aşağı in.
Koş koş. Anneciğim üstlerimi giydim.
Gidiyoruz.
Anne hani daha demin spor salonuna gitmiştik ya, hatırlıyorsun değil mi, bir çok gün önce.
Evet.
Bir fazla gün önce. Baksana anne ne kadar kaslıyım ya, görüyorsun değil mi?
Evet.
Kaslarım belli oldu bu üstü giyince.
Hadi gel gidelim.
Tamam gidelim anne.
Garaj tuşuna basar mısın girmeden önce?
Ha, doğru. Anne dur. Ay az kala çarpacaktım bana ya.
Bin.
Anne var ya. Allah dur anne anne unuttuk arabanın şeyini kapatmayı, dur.
Garajını kapat.
Koş koş koş.
Tuşa bas.
Şöyle hemen şu tuşa basayım geleyim.
Gel.
Beni bırakıp gitme bari. Hadi gidelim. Hadi gidelim ya anne. Hadi gidelim. Bekliyorum mutlulukla. Neyse koş koş koş.
Tamam oğlum sen içeri gir.
Tamam.
Ben yürüyerek gideceğim, haberin olsun, araba duracak.
Hmm. Tamam anne. <laughs> Neyse. Hmm. Ya hoca da gelemedi bir. Neyse şuraya oturayım. Hmm. Nerede kaldı bu hoca da ya? Hocam nerede kaldınız?
Çocuklar hoş geldiniz.
Hmm. Çocuklar mı hocam, ben tek kalmışım burada. Soru yazacaksınız mı tahtaya?
Ben?
Zaten bugün sınav yok.
Evet.
Neler yazacaksınız mesela hocam zaten? Zaten <laughs> şey ya. Ne yazacağınız acaba, neyse. Bekliyorum ben de hocam vallahi mutlulukla. Neyse. Soruyu bir cevaplayacağım zaten daha sonra. Hadi bakalım.
Du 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 du. Du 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 du. Ah.
Ay iki yazdım.
Aa hocam cevap belli iki. Cevap belli iki.
<laughs> Yanlışlıkla yazdım.
Ya hocam yazmışsınız cevap iki.
Evet.
Hocam söylemişsiniz ondan dolayı yani. Anladınız mı?
Evet.
İşte ondan dolayı ya. Hocam hadi yazın artık ya şu soruyu. Var ya sanki şey yazıyorsunuz hocam, kimya sorusu yazıyorsunuz. Vallahi kimyada da ne olduğunu bilmiyorum ki vallahi pek de. Ne yazacak bakalım hoca? Allah hocam yere düştü. Allah yere düştüm hocam. Hocam yere düştüm.
Arada
Bacağım acıyor hocam. En azından düz durdum da.
kaç eder?
Oo, hemen cevaplamalıyım. Hmm, hemen hesaplıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. dört eder hocam.
Evet doğru.
Tamam hocam ben yerime geçeyim.
Şimdi kantin saati gelmiş.
Hmm, İyi ki zil çalmadı bugün. Sanırım elektrikler gitti.
Evet elektrikler
Hocam zaten bir ders işleyeceğiz, değil mi?
Evet.
Hocam zaten ben bunu yedikten sonra giderim yani. Ne yapayım hocam? Değil mi? Bir ders daha işleyelim.
Sen e, gittikten sonra ben senin anneni ararım, sen gidersin.
Zaten hocam beni annem alacaktı.
Yemek yedikten sonra.
Aslında burada sadece üç ders duracağım hocam ben. Ondan dolayı yani.
Hı, tamam.
Neyse kolamı içeyim. Oh bitirdim vallahi ya.
Tek üç ders mi duracaksın yani?
Evet hocam hadi gidelim.
Üç dersten sonra anneni arayacağım.
Hocam siz de gidersiniz sanırım. Çünkü ne yapacaksınız yani?
Evet.
Benimden başka kimse yok. Zaten hocam biz de hastaneye gidecektik. Benim bir önem vardı.
Kitap okuyalım şimdi.
Ha, tamam hocam. Kitabım.
Kitabımı aç okuyalım.
Ha, hocam sizin, sizlerden kitap alabilir miyim? Ben şuradan alayım.
Evet alabilirim.
Ben şuradan alayım da okuyayım bari ya. Hmm, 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 nem, nem, nem. Hmm, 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 hmm. Hocam.
Evet.
Hocam annem beni alıyormuş. Akıllı saatimden öğrendim hocam. Hani bu okulda akıllı saat yasak değil ya.
Tamam şimdi annen gelir.
Geliyorum yazdı hocam. O zaman biraz dinleneyim şurada.
Sen orada dinlen, ben iki dakika öğretmenim.
Sanırım şeyle konuşacaksınız annemle. Neyse.
Annemi bekleyeyim ben de.
Önünüzle bir konuşayım, ben geleyim. Sen dur.
Vallahi hoca gitti de bir yerlere. Neyse hadi bakalım. Bence hoca artık dersten çıktı annemin geleceğini öğrendiği için.
Oğlum.
<gasps> Ne oldu anneciğim?
O hocam konu- benimle konuşmaya gitti az önce. Onunla konuştu. Şimdi seni almaya geldim.
Notumu sordunuz mu hocama? Zaten bugün tak ana karne alacaktık.
Evet.
Takdirimi almışım, teşekkürümü almışım.
Bugün takdir almışsın. Çok iyi çalışmışsın.
Yes.
Onu filan söyledi. Çok iyi çalıştığını filan der.
Bugün karne günü olduğunu unutmuştum.
Söyledi.
Anne bisiklet sesleri geliyor.
Evet, bugün karne günüydü.
Aa biri geliyor. Neyse gidelim artık biz de zaten.
Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim anne.
O kişi de öğretmen galiba.
Sanırım. Neyse eve geçelim de uyuyalım anne. Canım çok sıkıldı yani. Hmm.
Bagaj şeyini açar mısın oğlum?
Hemen açarım anne, iki dakika arabadan ineyim şöyle. Ha. Tamam anne gir. Gir. Tamam anne kapatıyorum. Allah.
Gel.
Allah ben kalacaktım az kalın.
Hadi.
Vay be. Hemen şöyle gelin. Neyse annem. Anne ben uyuyorum.
İyi uykular oğlum.
Hmm. Neyse. Ben uyuyayım da. Allah üstümü değiştirmeyi unuttum. Neyse.
Oğlum üstünü değiştir uyu, tamam mı?
Anne. Annemden gizli üstümü değiştirmeden uyuyacağım. Tamam üstümü değiştirdim ve yatıyorum. Böyle videoları beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ha. Onu söylemeyi unutmuşum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah annem de geldi.
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve bye bye.
Bye bye.